Merhaba arkadaşlar, Matematik Her Yerde kanalına hoş geldiniz. Bugünkü deneyimiz e, gördüğünüz gibi bio gaz elde etmeye çalıştık arkadaşlar. Birkaç tane çürümüş kirazı koyduk içerisine. Gördüğünüz gibi şişemiz taş gibi olmuş. İçerisinde gaz var. Bakalım bu gazla balonumuzu şişirebilecek miyiz? Evet. Balonumuzu şöyle. Evet arkadaşlar, balonumuzu geçirdik. Şöyle. Şimdi e, gördüğünüz gibi içerisinde hava yok. Kapağı açacağım. Bakalım kapağı açtıktan sonra buraya gaz akışı olacak mı? Daha doğrusu gaz. Doğrusu gaz. Bayağı da şişirdi. Ve burası az önceki sertlik şu anda azaldı. Ee, bu balonu bu şekilde bekleteceğim. Bakalım e, içerisindeki gaz artacak mı? Bir iki gün daha bu şekilde bekletip daha fazla şişmesini sağlamaya çalışacağım. Ee, sonuçlarını da ekleyeceğim ileride. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.